Altaş TV hafta sonu ana haber bülteninden herkese mutlu akşamlar. Ben Nesrin Korkmaz. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağız. Belki de bugün en önemli bültenlerimizden birisini sunuyoruz. Çünkü bugün Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Tüm yurtta olduğu gibi Ordu'da da 100. yıl büyük bir coşkuyla kutlandı. Hepsini ekranlara taşıyacağız. Ama bültene geçmeden önce Cumhuriyetimizin 100. yılını tekrardan kutluyoruz. Kutlayacağımız nice yüzyıllarımız olsun. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki devlet erkanı da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Cumhuriyet'in ilanının 100. yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti.
Aziz Atatürk, milletçe en büyük eserim dediğiniz Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümüne ulaşmanın gururunu ve sevincini yaşıyoruz. Tarihimizin bu önemli dönüm noktasında zat halinizi, silah arkadaşlarınızı, gözlerini kırpmadan şehadete koşan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyoruz. Her bir anı ülkemize ve milletimize hizmetle geçen 21 yıllık iktidarlarımız döneminde emanetinize hakkıyla sahip çıkmaya çalıştık. Türkiye'yi tarihinin en büyük yatırım hamleleriyle buluşturmuş bir yönetim olarak ittifak ortaklarımız ve milletimizle birlikte Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı ile taçlandırmakta kararlıyız. Cumhuriyetimiz hiç olmadığı kadar güvendedir, emin ve ehil ellerdedir. Ruhun şad olsun, Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.
Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı tüm Türkiye'de olduğu gibi Ordu'da da çeşitli etkinliklerle kutlandı.
Cihan bilir ki o ayaklar dönmeyi bilmez. Bir kere kabardı mı o yürek, coşkun sular gibi gümbürtüsü dinmez.
Cumhuriyet'in 100. yılı Türkiye'nin 81 ilinde olduğu gibi Ordu'da da büyük bir coşkuyla kutlandı.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü!
Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında ilk olarak Ordu Valisi Muammer Erol'un makamında tebrikat töreni gerçekleştirildi. Cumhuriyet'in 100. Yıl dönümü kutlamaları kapsamında daha sonra Altınordu Tayfun Gürsoy Parkı'nda tören düzenlendi. 7'den 70'e herkesin hınca hınç doldurduğu alanda Ordu Valisi Muammer Erol ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler katılımcıların bayramını tebrik etti. İl protokolünün tam katılım sağladığı program saygı duruşuna mütakip İstiklal Marşı ile başladı. Ordu Valisi Muammer Erol programda yaptığı konuşmada Cumhuriyet'in 100. yılını kutlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Bugün Büyük Komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da başlattığı Kurtuluş Savaşımızdaki zaferimizi taçlandıran Cumhuriyetimizin bayramını 100. kez kutluyor olmanın gururu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Büyük milletimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Evet, Cumhuriyetimizin bayramını 100. kez kutluyor olmanın gururu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz ve biliyoruz ki bu gururu ve coşkuyu hep birlikte yaşadığımız ve yaşattığımız sürece hep beraber mutlu ve huzurlu olacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 29 Ekim mesajının da okunduğu kutlama töreninde öğrenciler tarafından şiir ve jimnastik gösterileri de gerçekleştirildi.
Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Törende İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından gerçekleştirilen zeybek gösterisi ise büyük beğeni topladı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı konulu şiir, kompozisyon ve resim yarışmalarında dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Halk Oyunları ekibinin gösterisiyle program son buldu. Ordu Valiliği tarafından Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yıl dönümü dolayısıyla hazırlanan kutlama etkinlikleri çerçevesinde 100. Yıl Cumhuriyet Yürüyüşü gerçekleştirildi.
Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla kutlamalar devam ediyor. Bu kapsamda Ordu Valiliği tarafından hazırlanan kutlama etkinlikleri çerçevesinde 100. Yıl Cumhuriyet Yürüyüşü gerçekleştirildi. Vali Muammer Erol'un da yer aldığı yürüyüş yoğun bir katılımla yapıldı. Vatandaşlar ve protokol 100. Yıl Cumhuriyet Yürüyüşü için Köprübaşı Ceren Özdemir Meydanı'nda bir araya geldi. Binlerce ordulu ellerinde Türk bayrakları ve meşale ile Ordu Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası'nın Cumhuriyet ezgileri eşliğinde yürüdü. İlk adım anıtı önüne kadar süren yürüyüşün ardından Ordu Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestrası tarafından verilen konserle Ordulular Cumhuriyet coşkusunu yaşadı. Fatsa'da 100. yıl coşkusunun yaşandığı noktalardan birisi oldu. Fatsa Belediyesi sosyal tesislerine oyun oynamaya gelen çocuklara 100. yıl pastası kestirildi. Pasta kesilmeden önce açıklamalarda bulunan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, Cumhuriyet'in 100. yılını kutladı.
Çocuklar, gençler, öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin 100. yılı münasebetiyle şehrimizin dört bir tarafında güzel etkinliklerle Cumhuriyetimizi dolu dolu kutlamaya gayret ediyoruz. Bu bağlamda da akşam saat 18.30'da şehrimizde çok büyük bir Fener Alayı yürüyüşü yapacağız. O yüzden Cumhuriyetimizin 100. yılında gerçekleşecek olan bu yürüyüşe çocuklarınızla birlikte, ailelerinizle birlikte katılmanız büyük bir gurur verecektir. Çok da güzel bir, anlamlı bir hatıra olacaktır. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları olmak üzere ahirete intikal etmiş tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet. Gençlerimize bırakacak olduğumuz en büyük, en önemli miras olan Cumhuriyetimizi 100. yılına büyüklerimizle birlikte getirdik. İnşallah bu bayrağı onlara devredeceğiz. Onlar da çok daha iyi noktalara taşıyacak. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 10. yılında Uşak'ta çekilen ve Kurtuluş Savaşı'nın sembollerinden biri haline gelen meşhur Cumhuriyeti Biz Böyle Kazandık isimli fotoğraf 100. yıl dönümünde Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu ekibi tarafından canlandırıldı.
Cumhuriyet'in simgelerinden biri haline gelen 100 yıllık fotoğraf Ordu'da canlandırıldı.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Cumhuriyet'in 10. yılında Hüseyin Kazım Özder tarafından çekilen milli mücadele döneminde Anadolu insanını yansıtan ve tüm Türkiye'nin özümsediği, bağrına bastığı Cumhuriyeti biz böyle kazandık fotoğrafının canlandırılması için Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu oyuncuları çalışma yaptı.
Alevi'de dualarla adını koydular. Bu emanetin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Altınordu'da kentin çeşitli mevkilerinde sergilenen etkinlikte oyuncular milli mücadelenin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin hangi şartlarda kurulduğunu gösteri olarak sergilediler.
O köşkün salonunda bir milletin kaderini değiştirecek o cümle yankılandı. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Vatandaşların büyük ilgi gösterdiği, oldukça duygusal anların yaşandığı oyun coşku ve alkışlarla karşılandı. 100. yıl kutlamaları kapsamında Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. CHP Ordu İl Başkanı Bülent Akpınar Başkanlığı'nda toplanan partililer programa saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Ardından İl Başkanı Bülent Akpınar Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu gerçekleştirdi. Çelenk sunumunun ardından CHP Ordu İl Başkanı Bülent Akpınar ve CHP Altınordu İlçe Başkanı Bulut Gürsoy bir konuşma gerçekleştirdi.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yılının ulaşmanın gururu, sevincini yaşamak için buradayız. 29 Ekim 1923 sadece bir tarihi olayın yıl dönümü değil, aynı zamanda milletimizin azim ve kararlılığın bağımsızlık mücadelesinin çağdaşmanın sembolüdür.
Cumhuriyete sahip çıkmak aynı zamanda tek adam zihniyetine karşı milletin egemenliğini, kişisel çıkarlara karşı kamu yararını ve toplumun kolektif çıkarını da savunmaktır.
Büyük Atatürk'ün Cumhuriyet düşünce, beden ve bilim bakımından güçlü koruyucular ister. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz dediği gibi bu uğurda mücadele etmek ve bu ülkenin öz evladı olan herkesin atalarına olan en büyük borcu ve sorumluluğudur. Bu duygu ve düşüncelerle bağımsızlık ve özgürlük adına canı pahasına mücadele eden başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere dava arkadaşlarını, milli mücadele kahramanlarımızı ve tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyor. Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ordu'da eğitim veren bir kolej, Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü kutlamaları kapsamında yürüyüş düzenledi. Öğrenciler ve veliler 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu Ordularla birlikte yaşadı. Cumhuriyet'in 100. yılı Ordu'nun dört bir yanında coşkuyla kutlanıyor. Ordu'da eğitim veren kolej, Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü kutlamaları kapsamında yürüyüş düzenledi. Okulun bando ve melodika ekibi, öğretmenleri ve velilerin katıldığı yürüyüş 19 Eylül Ortaokulu önünde başladı. Öğrenciler 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunu Ordularla birlikte yaşadı. Kolejin Yönetim Kurulu Başkanı Selman Altaş da yürüyüşte yer aldı. Bando ve melodika gösterisine yoğun ilgi gösteren vatandaşlar o anları kayıt altına aldı. Kolejin İlkokul ve Ortaokul Müdürü Ferahnaz Kalyoncu tüm orduların Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı.
Cumhuriyetimizin 100. yılını büyük bir coşkuyla yaşıyoruz, kutluyoruz. Allah'ım ülkemize nice yüzyıllar kutlamak nasip etsin inşallah. Ve bugün mutluyuz, gururluyuz. Ulu Önder Atatürk'e şükran borçluyuz. Silah arkadaşlarına bize Cumhuriyeti ilan ettikleri için. Ben şahsınızda bütün ülkemin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Ceren Özdemir Meydanı'na kadar yürüyüş yapan öğrenciler Cumhuriyet Bayramı'nı coşkuyla kutlamanın sevincini yaşadı.
Cumhuriyet'in 100. yıl coşkusu kapsamında Ordu'da yer gök kırmızı beyaz oldu. Bazı iş yerleri de işletmelerini süsleyerek bu anlamlı günü unutmadı. Türkiye'nin dört bir yanında vatandaşlar Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyor. Bütün evlerin balkonları kırmızı beyaz Türk bayraklarımızla kuşatılırken Ordu'da yer gök kırmızı beyaz oldu. Bazı vatandaşlar da iş yerlerini süsledi. O işletmelerden birisi de Pınar Gündüz'ün işletmeciliğini yaptığı eczane oldu. Balonlar iş yerinin tavanını süslerken gelen vatandaşlara da çeşitli hediyeler takdim edildi.
Süslemeleri çok güzel. 29 Ekim'i fazlasıyla güzelleştirdiler. Onun için çok mutluyuz. Çok memnun oldum. 29 Ekim'e göre çok memnun oldum. Çok güzel bir şey bizim için.
Yaptıkları süslemelerle vatandaşlara 100. yıl coşkusunu daha da fazla yaşatmak istediklerini söyleyen Gündüz, bütün Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı.
İlk nöbetime bir çok heyecanlanmıştım. Bir de bugünkü nöbetime çok büyük heyecanla hazırlandım. Yani kendimi bu anlamda çok şanslı hissediyorum. Cumhuriyet'in 100. yılına denk geldi nöbetim. İnsanların aklında özellikle çocukların böyle bir anı bırakmak istedim. Onun için de biraz aslında uğraşımız. İşte gelenlere küçük bayraklar ya da balonlar veriyoruz. Yine balonlarla ve bayraklarla eczanemizi süsledik. Çoğu eczacı arkadaşım da bu şekilde eczanesini süsledi. Tüm Türk vatandaşlarının Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Ordu'da kırmızı ışık ihlali yapan otomobil kazaya neden oldu. Altınordu ilçesi Sanayi Kavşağı'nda gece saatlerinde meydana gelen kazada ışık ihlali yapan otomobilde bulunan iki kadın yaşamını kaybederken çarptığı arabada bulunan 4 kişi ise yaralandı. Olayla ilgili emniyet güçleri tarafından soruşturma devam ediyor. Ve sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Kokarca tehlikesi Ordu'da gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Altınordu Ziraat Odası Başkanı Atakan Akça, özellikle son günlerde Gülyalı ilçesinde kahverengi kokarcanın arttığına yönelik ihbarlar aldıklarına dikkat çekti.
Tabii Fatsa ilçesinde, Ünye ilçesinde, Perşembe'nin belli bölümlerinde, Altınordu'nun belli bölümlerinde geçen sene hakikaten çok yoğun bir popülasyona rastladık. Ama artık diğer bölgelerde de bu popülasyon artmaya başlamıştır. Mesela örnek verecek olursak Gülyalı'da da birçok üreticimiz, birçok vatandaşımız kahverengi kokarcanın istilasıyla alakalı bize hem bilgi getirdiler hem görsel bir fotoğraf gönderdiler. Yani görüyoruz ki bu mücadele özellikle Hiçbir yerleşim yeri atlanmadan, burada az görünüyor, burada fazla görünüyor demeden muhakkak yapmamız gereken bir mücadele var. Tabii bu mücadelede yine her zaman çok büyük işler düşen muhtar arkadaşlarımıza, muhtar kardeşlerimize de yine bu işte çok büyük görev düşüyor. Kesinlikle mahallelerinde bu işi yapabilecek vatandaşlar varsa, bu işi yapabilecek ehil insanlar varsa bunları bir araya getirip ilaçlarını da biz bir şekilde maliyeti doğrultusunda tedarik ederek bu mücadelenin yapılması gerekir. Çünkü o mahallelerde burada yaşamayan boş evler de var. Muhakkak onların da ilaçlanması gerekiyor.
Ordu'nun Korgan ilçesi Çiftlik Mahallesi Hamlık küme evlerinde kontrolü kaybedilen beton mikseri fındık bahçesine uçtu. Kazada araç kullanılamaz hale gelirken şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı. Ve şimdi sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın hava ambulans hizmeti kapsamında Karadeniz'de bu yılın Ocak ve Eylül döneminde 198 hasta sağlık merkezlerine taşındı. Karadeniz'de ambulans helikopterle 9 ayda 198 hasta taşındı. Doktor, yardımcı sağlık personeli, sivil havacılık mevzuatına uygun bir sorumlu pilot ve ikinci pilot olmak üzere 4 görevlinin bulunduğu ambulans helikopterle gündüz uçuş yapılabiliyor.
Tabii ki helikopter ambulans sadece gündüz koşullarında uçabiliyor. Gündüz güneş doğduktan güneş batana kadar olan süreçte değerlendirilebiliyor. Gece uçuşu olamıyor bu helikopterlerin. Dolayısıyla o zaman darlığı içerisinde ama ona rağmen günlük ortalama bir saatin üzerinde bir süreyle Türkiye ortalamalarının üzerinde bir uçuş sağlayarak halkımızın hizmetini en üst düzeye taşıyoruz.
Ambulans helikopter hasta taşımanın yanı sıra organ nakli gibi zamanla yarışılan olaylarda da devreye giriyor.
Bizim bölgemizde bu anlamda Samsun organ nakil merkezi olarak kullanılabilen illerden biri, bölgelerden biri. Oraya vakayı ulaştırabilme adına helikopter ambulanstan da istifade ediyoruz. Yani böbreği veya diğer organları burada çıkardıktan sonra kadavradan onları hızlı bir şekilde uygun koşulda 1 saat, 1,5 saat içerisinde Samsun'a ulaştırarak orada Organın bozulmadan diğer gerçekten ihtiyacı olan vatandaşımıza ulaşmasını sağlamış oluyoruz.
Ambulans helikopterin 9 ayda 276 saat uçuş yaptığını belirten Trabzon Sağlık İl Müdürü Hakan Usta, ambulans helikopterin de diğer acil hizmetler gibi ücretsiz olduğunu söyledi.
Bu yıl itibariyle baktığımızda 1 Ekim tarihine kadar yaklaşık 198 vakaya hizmet vermişiz ki bunun 8 tanesi primer dediğimiz olay yerinden alınan, karayoluna inerek alınan vakalar olmuş durumda. Dağlık bir bölge olduğumuz için helikopterin iniş alanlarıyla ilgili sorunlar yaşamaktayız. Bir de biraz önce bahsettiğim gibi özellikle bizim Mart, Nisan, Mayıs aylarında oluşan, daha sonrasında Ekim, Kasım aylarında da görülebilen sis süreçlerimiz olmakta.
Zaman zaman yaylalardaki acil hastalarda bölgenin zorlu coğrafi koşullarına rağmen ambulans helikopterle sağlık merkezlerine ulaştırılıyor.
Bu durumlar karşısında da pilotun, sorumlu pilotun bilgisi, tecrübesi ve karar alma yeteneği doğrultusunda bu oluşan beklenmedik riskli durumlar bertaraf ediliyor.
Fındık üreticileri devlet destekli toprak altı damla sulama sistemiyle bir yandan ürünlerinin verimini artırırken bir yandan da su tasarrufu sağlıyor. Fındıkta damla sulama yöntemi giderek yaygınlaşıyor. Fındık üreticileri devlet destekli toprak altı damla sulama sistemiyle bir yandan ürünlerinin verimini artırırken bir yandan su tasarrufu sağlıyor. Fındık üreticisi Kadir Tike 40 dönümlük bahçesinde devlet desteğiyle kurduğu toprak altı otomatik sulama ve gübreleme sistemiyle fındığının verimini artırdı.
Burada 40 dönümlük bir fındık bahçemiz mevcut. Daha önceleri ben fındığa bayağı önem veriyordum. Yani ne kadar daha çok verim alırım, ne kadar rekoltemi arttırırım diye sürekli hep düşünüyordum. Fındığın suya ihtiyaç olduğunu, bu konuda da bir firmayla görüşerekten bayağı bir araştırmalar yaptım. Araştırmalarım sonucunda hem sulamayı hem de gübreyi aşağıdan vermeyi kararlaştırdım. Bununla ilgili devletimizin hem %50 hibesi ya da faizin yani tamamını sıfır olaraktan veriyordu. Senede bir kere ödüyorsunuz. Buna başvurdum. Çıktı. Ziraat Bankası'ndan tamamına sıfır faizle senede bir kere ödemeli şeyimizi kullandık. Şu anda yaptık. Yani akşamları saat 10 ile 6 arasında tarlamı suluyorum. Gübre vereceğimiz işte toprak analizlerimizi yaptık.
Bahçesini bir saatte sulayıp gübreleyen Tike hem zaman ve sudan tasarruf etti hem de rekolteyi artırdı.
İlk aldığımız zamanlar biz burada kilo bazında 100-120 kilo civarında alıyorduk. Bu sene bunu 250-270 kiloya kadar çıkarttık. Ama bundan sonraki seneler 500-600 kilo civarında bir verim almayı, fındık almayı düşünüyoruz.
Tike sistemin kendisine kolaylık sağladığını, su alan fındıkla almayan arasında çok büyük fark gözlemlediklerini belirterek sistemin fındığın gelişimine büyük katkı sağladığını dile getirdi. Ziraat Mühendisi Alihan Hikmet Bayram ise yüzey altı ve basınçlı sulama sistemlerinde çiftçiye sıfır faizli kredi desteği ya da %50 hibe desteği şeklinde destekler sağlandığını kaydetti. Efendim bu haberle birlikte hafta sonu ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde Gökhan Gül karşınızda olacak. Mutlu akşamlar.